وَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ. Eğer olmasaydı Allah'ın fazlı ve rahmeti sizin üstünüze. Şimdi nefes alıp verişimiz onun fazlı ve rahmetiyle. Fazıl iyilik demektir. Biz bir şey vermeden onun bize verdikleri. Mesela dünyaya geliyorsun, gözün var, aklın var, kulağın var, dilim var, elim var, ayağım var. Her şeyin var. Buna fazilet denir. Allah'ın fazlı, iyiliği. Ona hiçbir şey vermemişiz ama o bize hep çok şey vermiş. Hiçbir parayla alamayacağımız nimetleri vermiş. Hocam biraz abartmıyor musun? Çok basit. Çok basit. Kapıdan birisi girdi, dedi ki bir ev parası 20 milyon TL. Kardeşim vereyim mi sana? Ver abi, hemen ver. 20 milyon hemen. Tek gözünü isterim. Bak iki göz demedim. Tek gözünü istiyor, 20 milyon TL verecek. Var mı burada ben veririm diyen? O ahmaktır. Hemen kardeş lütfen kapıdan çıkar mısın? Yani tekmelerimi kullanmama gerek kalmadan lütfen kapıyı terk et. Seninle zaman kaybetmek istemiyorum. Sana vereceğim zamanı ilme talip olan aklı başındaki insanlara, akillere vermek istiyorum. Bir faydam olur. Belki bir alim çıkar ya. Benden daha iyisi çıkar inşallah. Hiç bilemezsin yani kimin ne olacağını. Senden daha sağlam, daha salih Müslümanlar çıkabilir, alimler çıkabilir. Sana zaman kaybetmek istemiyorum kardeşim derim, adamı gönderirim. Bir tek gözünü 20 milyona vermezsin. Bak Allah sana bu nimetleri ücretsiz verdi. Dolayısıyla onun fazlıdır. Her şeyi fazlıyladır. Onun fazlı olmasaydı sizin üstünüze ve onun rahmeti olmasaydı مَا زَكَى مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ أَبَدًا. Sizden hiç kimse asla günahlarından arınamazdı. Şimdi Allah'ımızın sisteminde, Kur'an'da ve sünnette biz ne görüyoruz? Kullar günah işleyebilir. İnsansa muhakkak düşer, günah işler. İlk insan Adem'dir. Adem bir peygamberdir. Övgüler ve selam peygamberimizin üstüne olsun. Ama ilk hata işleyen de kimdir? Adem Nebi'dir. Ya bütün cennet sınırsız bir alan sana serbest ey Adem, sana ve karına serbest burası. Bir tek şey şu ağaç haramdır. Buradan uzak durun. Dedi mi Allah? Kur'an'la sabit. Adem Aleyhisselam'la eşi gittiler o ağacı buldular. Bak ilk insan Adem, ilk hata işleyen Adem ve ikisi de dünyadan kovuldu. İnin oradan aşağı. İnin oradan aşağı. Cennet yücelerde, yükseklerde, dünya aşağı yer, edna yer. Buraya gönderildiler ve sınav başladı. Orada sınav falan yoktu. Eğlence vardı, keyif vardı, muhabbet vardı, aşk vardı. Dünya sınav dünyasıdır. Dünyaya geldiğin zaman çileler başlar, sıkıntılar başlar. Bak Adem Nebi bile hata işleyebiliyorsa peygamberler hata işleyebilir demektir. Buna ehl-i sünnet uleması zelle tabirini koymuştur. Zelle. Günah denmez ama hata denir. Bir saygı ifadesi olarak peygamberlere. Peygamberler hata eder, hemen Allah Teala ikaz eder. Biz hata ederiz, biz günah ederiz, Allah ikaz etmez, yazar. O günahı yazar. Şimdi Kur'an'da ve sünnette Allah Teala Hazretleri Günah işleyen kullar için tövbe diye bir kurtuluş reçetesi bildirmiş midir bize? Tövbe. Tövbe diye sure var ya Kur'an'da, tövbe. Temizlenme suresi, tövbe suresi. Günah işleyebiliyoruz, düşebiliyoruz. Ama aynı zamanda Allah'ımıza yönelip o günahları silmesini isteyebiliyoruz. Eğer Allah'ın lütfu fazla olmasaydı diyor Mevla Teala Kur'an'da, siz temizlenemezdiniz. Zeka. Bakın Arapça tabir ne? Ma zeka. Zeka. Siz zeka sahibi olamazsınız. Zeka tabirini biz Türkçemizde kullanıyoruz. Zeki insan, akıllı insan. Arapçadan gelmedir. Manası ne? Temizlenen, arınan. Zeki, en zeki arınan kişi demektir. Temizlenen kişi demektir. Tövbesi çok olan en zeki olandır. Çünkü ahirete yatırım yapıyor. Zikri çok olan kişi en zeki olan demektir. Zekası çok olan demektir. Devamlı ahirete yatırım yapıyor. Ebedi hayatına yatırım yapıyor demektir. Dolayısıyla مَا زَكَى مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ أَبَدًا. Allah'ın rahmeti fazla olmasaydı sizden hiç kimse temizlenemezdi. Tezkiye olmazdı. Berraklaşamazdı. Allah tövbe mekanizmasını koymasaydı ve şöyle deseydi: günah işleyebilirsiniz, kullar günah işleyebilir. Ahirette tövbe diye bir şey yok, tövbeyi kaldırdım. Ahirette mizanda günahlar ve sevaplar tartılacak. Günahı fazla gelen ebedi cehenneme gidecek diyebilir miydi? Kainat Allah'ın değil mi? Biz Allah'ın değil miyiz? Kuralları kim koyabilir? Kardeşler bu İngiliz futbolu falan değil yani. Kuralları İngilizler koyamaz. Futbol diye bir şey icat ettiler, kuralları İngilizler koydular. Çünkü onlar icat etti. Şimdi Allah'ın kainatında, Allah'ın yarattığı insanlar ve cinler dünyasında kuralları sadece o koyabilir. O da kuralı isteseydi böyle koyabilir miydi? Tövbeyi kaldırdım. Tövbe diye bir şey yok. Günah işledin mi? Onu göreceksin ahirette. Sevap günah dengesinde bir tane fazla günah gelirse ebediyen cehenneme atarım diyebilir miydi? Derdi. Allah Teala Kur'an ayetiyle sabittir. İşlediğiniz her sevaba 10 katına kadar mükafat vardır. 10 sevap veriyor. İşlediğiniz her günaha bir misli yazar. Ayetle sabit. Şimdi isteseydi Allah, işlediğiniz her günahı 10 sayarım, işlediğiniz her sevabı bir sayarım diyebilir miydi Kur'an'da? Aranızdan var mıydı itiraz edebilecek birisi? İtiraz edebilmemiz lazım. İtiraz edebilmemiz için bizim bir şeylerin sahibi olmamız lazım. Bizim de bir şeyler yaratabiliyor olmamız lazım. Sen hiçbir şey yaratamazsın. Hiçbir şey yaratamazsın. Başın ağrıyor 2 gün. Hiçbir şey yapamıyorsun. Hiçbir doktor bir şey yapamıyor. Hiçbir ilaç fayda vermiyor. 2 gün boyunca evde yatıyorsun. Dışarıya çıkamıyorsun. Sen bu kadar acizsin. Bu kadar zayıfsın. Allah'a yalvarmaktan başka elinde hiçbir şey yok.
Ve sen kainatı yoktan yaratan Allah'a meydan okuyacaksın. Aa, bu kuralı beğenmedim Allah'ım, bunu değiştir. Tövbeyi kaldır. Allah'ın fazlı ve rahmeti var. Bize tövbeyi verdi. O dilemeseydi, izin vermeseydi hiç kimse zeki olamazdı. Yani günahlarının affı için Allah'a yalvaramazdı. Nasip olmazdı. Allah diledi, izin verdi ve biz tövbe edebiliyoruz. Muhammed Aleyhisselam günde 70 defa ya da 100 defa tövbe ederim diyor günde. Sen de onun bir ümmetisin. Onun bir ümmetisin. Peygamber o kadar tövbe ediyorsa sen de bir 40-50 defa bir yap yani. Bir yap, ayıp. Bunu yapman lazım.